Never break, always fight, never quit, do it right, play the game.
Zindanların derinliklerine doğru indik. Çöl sıcaklarında boğuşup kumlarda yuvarlandık. Çok uzun yollar yaptık. Karlı topraklarda üşüdük, donduk, devlerle savaştık. Yanımıza bir sürü arkadaş kattık. <laughs> Herkese merhaba, benim adım Tunç. Conan Exiles'ın on altıncı bölümüne hoş geldiniz. Dostlar, şimdi bu bölümde ne yapacağız? Geçen bölümde bayağı bir zindanlara falan girdik. Yani yapamam zannediyordum ama demek ki neymiş, denemeden öğrenilmiyormuş. Ben bunları bayağı düşük zannediyordum ama adamlar hiç de fena iş çıkartmıyor. Özellikle Tessa, benim hatun, yani deliyor milleti ya. Diğer adamın da ondan arta kalır yok bu arada. Şimdi şöyle bir şey var. Bizim haritada ben taşınma işlemlerini başlattım. Artık taşınıyoruz komple. Buraya ben artık her şeyi bitirdim. Bir kısmını götürdüm abi. Yani şöyle Cybertooth'larla kurtları götürdüm. Diğer hayvanlar orada kalacak. Ee, bizim iki yaverimizi alacağım. Bir de en son çıkarttığım altı tane isimli kahraman var. Henüz daha onları görmedik. Artık town'a gittiğimiz zaman orada göreceğiz hepsini. Bile bile yanıma çantamı alacağım. Artık oraya komple bütün alet, edevat, malzemelerin hepsini alıp oraya götüreceğim. Demir ocağıdır vesairedir orada birlikte kuracağız abi. Yani orada birlikte bir şekilde kuracağız. Şimdi burada yeni bir yere geldim. Sinkhole. Bir tane arkadaş da yazmıştı. Yine bir zindandayız. Artık o yolları arşınlama bölümlerini ufak ufak keseceğim ben. Hani sonuçta aynı arazide sürekli git gel yapmanın bir manası yok. Zaten o işi aşacağız. Şu andaki amacım obeliskleri açmak. Arkamda görüyorsunuz obelisk var. Orayı da açacağız. Şimdi buradan giriş nerededir, nasıldır hiçbir fikrim yok. Doğaçlama bir şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Map room'u bu arada kurmadım. Hiçbir şey yapmadım. E, belli başlı star bar falan bunları almıştık. Artık her şeyi o gittiğimiz yerde, yeni yerimizde yapacağız. Artık Improver kısmına geçtik. Steel'den Hardener Steel'e doğru yol almıştık. Daha bir kısmını yaptık. Bir kısmı kaldı. Sonra Star Bar'a geçeceğiz. Daha sonradan daha farklı materyaller de var. Yani Endgame'e ait materyaller de var. Onlara da geçeceğiz. Zamanla göreceğiz onları da. Şimdi şuradan şey yapalım. Bir şuradan bir yol bulmaya çalışalım bakalım. İlk önce şu karşıda obeliski açalım. Bu arada şöyle bir baltamız var. Görüyorsunuz ki. O gün zindandan çıktıktan sonra dayanamadım. Ben gittim bir üç oda daha temizledim. Aşağıya inmedim ama. üç oda daha hallettim. Hani dedim farklı farklı en azından belki legendary silah buluruz. İki tane üç tane daha farklı silah buldum abi. Bu fena vurmuyor ama. Görüyorsunuz değil mi? Yani yarıyor biçiyor. E, kafalığımı giysem mi? Aşağı indiğim zaman giyeyim ya. Ya biraz da şöyle Conan gibi dolaşalım dedik. Saçları başları da ona göre yapmıştık ama. Şuradan ilk önce bir bakalım kapı var mı? Yol var mı? İz var mı? Bilmiyorum ki.
Hadi geliyorsunuz mu gençler? Ne yapıyorsunuz? Saldırın bakalım. Heh. Ben de size saldırayım. Yalnız hiç fena vurmuyor. Bu arada bir tane ayar yaptım. Normalde bak şöyle düz atak yapıyorsunuz ya. Adam rastgele öne doğru atak yapmaya devam ediyor. Siz her kliğe bastığınızda öne atak yapmaya devam ediyor. Şimdi artık vurdunuz ya, arkaya baktınız, arkaya dönerek atak yapıyor. Fark ettiniz mi? Baktığınız yöne doğru vuruyor. Yani öyle o şekilde ayarladım. Onu option'dan ayarlayabiliyorsunuz. Bir tane klik var. Ona bastığınız zaman düzeliyor. Burası poison'lıymış lan. Poison'ın da çok büyük bir tatavası yok. Bu ne abi? Aha. Yeni bir şey öğrendik. Scream ne? Ee, obelisk'i de açalım. Bu arada Poison çok zarar vermiyor abi. Poison zarar veren bir şey değil. Ama şöyle bir şey var. Poison'da çok uzun süre kalırsanız, dikkat ettiniz mi yukarıda? Hem staminanıza işliyor hem de canınıza işliyor. Aşağıya indirdikçe zehirlenme süreci başlıyor. Yani en aşağıya kadar götürüyor onu. H P kısmını, stamina kısmını kullanamıyorsunuz bir süre sonra. Çok büyük problemler yaratıyor. Yürüyün lan şuna. Saldırın. Adamı biçtiler valla. Wrong fight. Yanlış kişiye mi çattılar ablam? Pardon ablam değilsin. Sen benim hatunsun ya. Değil mi? Güzellik. Bu arada üstlerine etlerini falan her şeyini attım. Potlarını da attım. Bütün üstümü başımı boşalttım. Ee, görüyorsunuz zaten. Biraz gold falan kalmış üstümde. Ee, bir de çanın burada ne işi var? Almışım üstüme. Artık miğferimizi giyelim. Şimdi buradan aşağı... Aşağıda ne var lan öyle? Baba ne yaptın ya? Bu arada yani sinematiği görmek isterseniz yani bir açayım şöyle göstereyim. Yani sinematikte de böyle gözüküyor. Daha böyle aslında güzel gözüküyor da. Ya bilgisayar ama yarılacakmış gibi oluyor abi. Hemen yani belli ediyor kendi. Bak ısınıyor. Yapma diyor sana. Abi on iki gigabayt ekran kartı tamam, kötü bir ekran kartı değil. Yani ne düşük ne yüksek abi. Yani şu anda daha bir sürü ekran kartı çıktı ki biz aşağı nasıl ineceğiz abi? Buradan giriş yok bence. Buradan inemeyiz aşağı. Abi şuradan karşıya doğru gideceğim ben ya. Şuradan karşıya doğru gidelim. Şurada bir fikrim var. En azından şöyle bir yere gidersem. Geliyorsunuz mu lan? Geliyorlar. Burası ne? Kamp var ufak. Sanki iskelet kampı gibi. Evet, iskeletler var. Orada iskelet şaman var. Oğlum bak kavga çıkar burada. Yalnız bunlar fena değil gibi ha. Ta oradan bak ok at, atacak bana pislik herif. Oğlum bak kafanı gözünü yararız. Abicim şu okçuyu alır mısınız? Size zahmet olmazsa ta oradan ok sallıyor bak. Oğlum yaptığın terbiyesizlik. Ben saldırırım abi. Sen gelene kadar ben keserim bunu yani. Şaman da var burada. Şaman değilmiş lan o. Merhaba. Ne haber? Nasıl gidiyor? Bu arada o Poison için bir maske var. Onu çıkartabiliriz artık. Onun şeyini okumuşuz bir yerden. Artık nereden okunduysa hiçbir fikrim yok. Burada Sinkhole'e girmemizin en büyük sebebi orada okumamız gereken setler var, e, tabletler var.
Şuraya iyi baktık mı biz ya? Sanki orada farklı bir şeyler olabilirdi ya. Acele ettik biraz ama. Yani eskiden burası gladyatör arenasıymış. Ondan sonra yaratıklar istila etmiş falan filan. İşte bir tane aşağıda o camıştan bahsediyor. Şu dağı aşacağım abi. Arka tarafa gideceğim. Yani amacım orada arena diye bir yer var. Giriş. O tarafa doğru yollanmak. Muhtemelen girişi orada falan. Ne oluyor lan? Dayı ben artık tek başıma kesiyorum ha. Bak görüyorsunuz değil mi? Ayağımı da üstüne koydum. Bu benim avım olduğunu belli ediyorum. Ayağına ne oldu oğlum ayağına? Oğlum çok kötü duruyor. Kırılmış gibi duruyor lan. Neyse. Buralarda çok zaman geçirdik. Hızlı bir şekilde gidiyorum abi. Atımı yanıma almadım. Atta birazcık manyaklık var. Bazen şöyle oluyor. Haritanın böyle yani çöl içinde böyle abuk subuk yerlere gidebiliyor. Nedense bir bug var herhalde. Ta oralara gidip atı tekrar almak zorunda kalıyorum falan filan. Şimdi düzeldi ama. Şimdi şu anda düzelttim ben onu. Yani nasıl düzelttim? Şöyle oldu. Standing guard demişim galiba adama. Adam seni mesela sağa sola bir yere gittiğin zaman ya da ekran geçişleri olduğu zaman loading'e giriyor ya ekran. Bu sefer ne yapıyor? Adam yerine gidiyor. Yani sen onu daha önceden nerede standing guard dediysen oraya gidiyor. Yani haritanın en başına bile gidebiliyor abi. Yani saçma sapan. Uh. Oğlum bu arena nerede abi? Burada arka tarafta şey gözüküyor. Nereden ineceğiz oraya? Oh, buradan bayağı girişler girişler var. Oh. Aha burası. Değil mi? Muhtemelen burası abi. Ee, buradan aşağı nasıl inelim? İneriz. Oh! Hayır! Oğlum gördünüz mü olanı? Oğlum siz hemen aşağı ışınlanıyorsunuz. Oğlum ayağımı gözümü bacağımı kırdım ya. Dostlar gecenin geçmesini bekledim. Şimdi gün ağrıyor artık. Yavaş yavaş yola devam ediyoruz. Tepeden nasıl düştüm ben ya? <laughs> Resmen var ya Diyarbakır olimpiyatları gibi oldu. Evet Yaşar atlıyor. Mükemmel bir atlayış. Yere çakıldım resmen ya. Gelin lan. Geliyorsunuz mu? Gidelim devam edelim. Giriş burası galiba. Anladığım kadarıyla abi. Yani şuradan bir yerden gireceğim bakalım. Sonra içeride neler başımıza gelecek bilmiyorum. Buralar poison veriyor. Ne oluyor lan? Kim konuştu oğlum? Biz de zehirleniyoruz mu? Yok. Bunlarda bir şey yok abi. Kapı gibi bunlar. Mübarekler. Ee, yani suyumuz sanki azaldı gibi. Yani içeride su ister misin paşam? Bu, şuradan su dolduralım ya. Dur ben oradan su içeyim de. Şu mataraları doldurayım abi. İçeride sanki sıkıntıya düşebiliriz. Bana öyle geldi. Taş da topladı arkadaş. Yani şöyle yapacağız. Şunu doldur bir. Şunda hiç yok galiba. Evet. Tamam doldurduk abi. Güzel. Yanımda da dursun da ama pota alalım. Dur dur. Şimdi önümüze çok saçma sapan bir şey çıkar kesin. Yüzde yüz. Yani garanti ediyorum. Valla Poison çok hızlı gidiyor galiba. Aşağı doğru hızlı bir şekilde yol almaya çalışacağım. İnşallah içeride ölmeyiz. Yani öyle umuyorum. Oha bir dakika. Oğlum orada piton var.
Piton. Göremiyorum bir şey. Gördü beni. Oğlum o bo- nasıl bir boss peki? Büyük bir boss mu? Evet. Üç kafa. Oğlum. Bana niye geliyorsun dostum? Bana niye geliyorsun? Saldırın şuna. Oh. Bu arada benim canım gitmeye devam ediyor. Nasıl oluyor iş? Potiç. Zehirledi, zehirledi beni. Kesiyorsunuz mu lan? İyi kesiyorlar, kesiyorlar. Vallahi ben de giriyorum. Girdim gitti abi. Hoppa. Çok da gitmeyeyim de. Çok saçma vurabilir. Bizim adamları yardı yalnız ha. Kaç? on K'ya yakın H P'si var yalnız. Merhaba abi, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor ya? Gel kapışalım seninle madem. Eh, madem çok kaşındın. Bizim adamlar deldi mi? Deldi. Ne geldi gene? Yılan geldi gene bak. Yine zehirledi beni. Oğlum. Poison'dan zaten öleceğim biraz sonra ya. Eh, o bir dakika. Harbi mi? Ama şey değil ya. Legendary değil ki. Neyse abi. Bu zehir işini nasıl halledeceğiz? Bu zehir gitgide aşağı iniyor. Şu an Poison'da olmaya devam ediyoruz. Valla biraz hızlı bir şekilde geçebilirim buraları. Çünkü hoppa. Lan saldırın abi, saldırın saldırın. Oğlum burası çok saçmaymış ya. Adamlar içimden geçti benim. Ağzımı burnumu kırdı herifler. Beni yatırdı, öldürdü beni. İç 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 abi iç. Zehirden öleceğim. Adamlar zehir manyağı etti beni ya. Hala canım gidiyor. Neden? Burası herhalde daha fazla poisonlı. Anladığım kadarıyla. Abicim şuradan et ya süt ya bir şey yap hadi tut bizi ya. Allah nasıl olacak bu iş baba? İşler karıştı. Ee, orada bir kutu var. Kutu görüyorum. Hoppa. Aha. Akrabiyen Shield. Uuu. Görüyorsunuz değil mi? Legendary abi. Selamun aleyküm. Güzel oldu. Bakayım. O şekli şemal de yerinde ha. Severiz. İyi, yeni bir kalkan aldık. elli üçlük. Fena değil armor'da. Da Poison'dan biz gidemeyeceğiz galiba abi. Ya anladığım kadarıyla. Ee, nasıl olacak o iş? Burada da bir sürü adam var. Adam beni dövdü lan. Saldırın saldırın abi saldırın. Hızlı olmamız lazım. Poison gitgide aşağı görüyorsunuz değil mi? Aşağı çekiyor bizim canımızı. Burası zehirliymiş abi ya. O maskeyi nereden bulacağız biz? Yapabilirdim aslında evde. Hiç aklımda değildi ha.
Vallahi yani nasıl olacak o iş bilmiyorum ama. Saldırın abi saldırın. Bakmayın şu bakma oyunundan vazgeçin. Adam dövüyor bizi ya. Tamam mıyız? Valla dostlar biraz hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü bu poison bizi mahvedecek gibi duruyor. Ee, Thick leather. Tamam. Drywood. O ne lan? Nereden geldin paşam sen ya? Tamam mı? Mutlu musun? Umarım mutlusundur. Hala daha gidiyor galiba canımız. Canımız gitmiyor abi. Bak bar düşüyor. Görüyorsunuz değil mi? Ne oldu karavana? Eşşoğlu eşek. Dövün abi dövün. Bir şey var mı? Bir dakika. Oradan bir şeyler daha geldi. Ee, güzelim. Sen şundan çak bir tane. Kendine bir gel. Sen lazımsın bize. Hadi yürü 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 hızlı. Vallahi bakabildiğime bakacağım abi. Bakabildiğime bakacağım. Bak burada kutu var mesela. Oh bu ne? Metal hak bilmem. Abicim nereden vurdun sen ya? Bir de kanama açtı. Eşşoğlu beş kulak. Oğlum çıldırmalık olaylar ya. Buralarda vallahi fazla bakamayacağız abi. Şu tabletleri okumamız gerekiyor. Sırf onun için girdim buraya. Ya tablet işini halledelim gelmişken. Yani aşağıda o camışı nasıl öldüreceğiz? Onunla da ilgili hiçbir fikrim yok. Ee, burada baya baya yoğun zehir var. Görüyorsunuz değil mi? Aha. Bu ne? Aha tablet. Oku. Ee, merhaba. Senin ses tonun hoşuma gitmedi. Görüyorsunuz değil mi camışı? Resmen camış ya. Ya bu boss fight yapılacak abi, yapılacak. Bu boss fight yapılacak. Adam var ya bildiğin dev dev. Dev gibi. Ya şimdi burası arena gibi bir şey. Acaba bizim adamlar yetecek mi? Şimdi ben bu adama saldırmazsam adama ayıp olur yani. Buraya kadar geldik şimdi. Bu adama ne oluyor lan? Ta oradan ok çaktı bir tane bana. Şu anda Poison ivmem bayağı aşağı doğru düştü. Yani o iş nasıl olacak bilmiyorum. Buradan çıkmamız gerekiyor. Daha üst katlar falan var galiba. Sonra oraları gezeceğiz. Ama bunu kesmemiz gerektiğini düşünüyorum. Deneyeceğiz abi. O zaman şöyle yapacağım. Yine aynı sistem. Ben gidip gözükeceğim. Buraya kadar çekeceğim onu. Ondan sonra saldırttıracağım bunları. Ölürlerse de burada ölsünler. Ben girmeyeceğim abi. Yani bu adama girilmez muhtemelen. Zırhımız falan düşük. Ölürsek çok kötü olur. Ölürsek berbat olur çünkü yukarı herhangi bir şey falan da atmadım. Yatak falan da atmadım. Yani ta evden buraya gelmek korkunç olur. Abi hadi başlıyoruz. Gördü. Gelin gençler, gelin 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 gelin. Karışmayın, hiçbir şey yapmayın. Dümdüz gelin. Aha. Saldırın şimdi. Ih. Adam ta oradan. Oha, bizim adamlar içinden geçti herif. Şaka yapıyorsun. Aha. Bizim adamları var ya içinden geçti yalnız. Baya sağlammış bir herif. Şaka bir yana. Yarabileceğiniz mi lan? Görüyorsunuz değil mi? Baya vuruyor herif.
Hadi gençler ya, yaparsınız siz. Kalkın artık, vurun şuna birkaç tane. Patır kütür patır kütür. Oo, bizimkiler yardı yalnız. Bir şeyler yaptılar yaptılar. Hadi lan, başaracaksınız ha. Ben yukarıda tezahüratçı gibi, pompon kız gibiyim ya. Aha kestiler. Vallahi kestik ha. Aferin lan. Yalnız çok güçlüymüş bu. Yani o ilk girdiğimiz zindandakilerden daha güçlü bunlar. Ne oldu? Delikanlı. Ee, bol verdi. Hardener bir de. Le- Legendary da değil. Ama kalkan aldık aşağıdan. Neyse. Yani bundan peki ne vereceksin abine? Abine ne vereceğim? Ver bakalım. Aha. Ne o? Star ne? Ne verdin sen şimdi? Şöyle bir şey verdi. Star of the Champion. We are the champion. Yani bir işe yarıyordur herhalde. Ne diyor? A Gleam Jewel on the Ordinate Pin. Şeymiş, mücevhermiş. Vay be. Şimdi burada bir yerlerde hiç kutu mutu var mı? Gençler. Ee, merhaba dayı, ne yapıyorsun ya? Bak yapma o işi, yapma. Kafanı gözünü yaracağım yani. Ben bile bile girmedim. Yani ölmeyi göze almadım. Ama dediğim gibi tek başıma gireceğim zamanlar da olacak zaten zindanlara. Her zaman bunlarla gitmeyeceğiz. Bak. Borazan atıyor bir de. Hı. Abicim. Yani size anca size gücüm yetiyor, kusura bakmayın gençler. Hoppa karavana. Şunu bir kesiver. Heh. Abi taşımız burada. Taşımız burada. Bunu okuyacağız. Lan. Oğlum. Adam baya baya kızmış yani ya. Ne oldu lan? Sizin mother'ı mı kestik? Pislik herif. Merhaba hocam, ne yapıyorsun ya? Hop. Görüyorsunuz değil mi? Dragon Bone Maul, Dragon bilmem ne, ne oluyor? Neler oluyor? O çok mutlu etti beni bu iş. Buradan alıyorsunuz abi. Tamamdır abi. İşimi mission completed. Bu town'da okuduk. Orada bir kutu var. Ee, o kutuya bir bakarım. Ne var ne yok. Ee, oğlum tohum mohum var ya. Oğlum benden ne istiyorsunuz siz gençler? Yani direkt targetiniz benim. Kafanızı gözünüzü yardıracaksınız bana. İlla ağzınızı burnunuzu deşeceğim yani. Stamina stamina çöktü abi. Bak. Adam izliyor ya. İzliyor. Vallahi de izliyor. Billahi de. Şu neymiş? Crimson Lotus Bar yani istemez abi. istemez. Şu anda poison durumumuz kötü. Kolla bir tarafları mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz? Buradan içeri giriş var. Biz şimdi abi şu taraftan geldik. Normalde eyvallah. Belki yukarıdan falan atlanıyordur. Hani buraya inmek için. Ya benim tek olayım şu Knowledge'i halletmekti. Oradan Dragon setimizi aldık. İşte bayağı bir şeyler açtı. Muhtemelen geri oradan dönmemiz gerekecek. Ben şimdi yukarılara bir çıkmayı deneyeceğim. Bakalım Poison'dan ölecek miyiz, ölmeyecek miyiz? Üf. Yemin ederim boğuldum abicim. Bu nedir ya? Tozu dumana kattınız, bir şeyler yaptınız. Eh, zehirli meyirli abicim, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor yahu?
Gel kapışalım madem, gel. Madem öyle estirdin. Yani amacım şu anda yukarı çıkıp belki tamamen bir şeyler vardır, gizli bir şeyler vardır. Onları keşfetmek. Ama poison bizi tutmayacak galiba anladığım kadarıyla. Çünkü zehirli abi burası. Corruption. Bak gitti. Merdivenlerin orası zehirli. Aha kutu. Ee, abicim hazine sandığından şey çıkıyor. Ne kadar saçma bir şey bu ya. Bak ta oradan çaktı bir tane. Abicim saldıracağınız mı gençler? Ne yapıyorsunuz ya? Ha? Tamam ben keseyim abi madem. Onlar dedi ki yani aşağıdakini biz hallettik, onları da sen hallediver hesabı yapıyor galiba. Adamlar işi bırakmaya noktasına geldi ya. Nereye gittiniz lan? Bak saklanıyorlar taşın altında. Şş, oğlum sizi görüyorum lan. Bu arada oyunda bir tane bug buldum. Yani çok değişik bir bug. Göstereyim size ne olduğunu. Ee, şöyle yapıyorsunuz. Şimdi silahları bırakıyorsunuz şöyle. İçeri geçiyorsunuz. Ondan sonra V'ye basıp silahları çekiyorsunuz abi. Şöyle. Baltayı. Sonra tekrar V'ye bastığınız zaman içeriden oynayabiliyorsunuz abi. Normalde buna izin vermiyor oyun. Bildiğim kadarıyla. Görüyorsunuz değil mi? İçeriden oynamaya izin veriyor. Normalde dövüşe geçtiğiniz zaman direkt third person'a geçiyor. Ama bunda geçmiyor abi böyle yaptığınız zaman. Görüyorsunuz değil mi? İçeriden de oynayabiliyorsunuz. Böyle saldırabiliyorsunuz. Ağzına burnuna vur. Öldü mü lan? Ne çabuk öldü. Bakayım. Yani bu konuda ne diyor? Aa, altın vardı orada. Ver ver ver. Şunu da ver, bunu da ver. Bomb meal'lar bu arada işe yarıyor. Bayağı yararlı şeyler. Orada bir tane Godzilla gibi bir abi var. Ben kutu kaçırmıyorum değil mi? Yani umuyorum ki. Ee, burada da bunlar ne abi? Grey Lotus Seed. Anladım. Buraya kadar geldik. Şimdi buradan nereye gideceğiz biz? Burada başka bir şey yok herhalde. Anladığım kadarıyla. Eh, bizimki çıldırıyor. Ay! Ya bu olay da güzelmiş ya. Ben sevdim yani. Gayet kullanışlı aslında baktığınız zaman. Buradan aşağı iniş var. Kutu var. Ver ver. Dekoratif ne? Ee, Simple Ornament Kit. Burası ne? Geldiğimiz yol. Şekilmiş yalnız. Görüyor musun hatun? Bak ne güzel değil mi? Manzara falan. Abla, gözler de maviymiş yalnız senin ha. Tessa. Hadi gelin bakalım. Devam edelim. Yani böyle belki bazı insanları darlayabilir ama benim hoşuma gitti. Abi merhaba. <laughs> Kalkanımı şöyle tutayım. Aha. Fena da vurmuyormuş yalnız ha. Şş, akıllı ol lan. Ee, aşağıyı görebiliyorum. Enteresan ama bura aralardan gözüküyor.
Ee, bir tane pot çak bakalım. Burayı da bitirdik abi. Yani burası oldu bitti yani. Hoppa. Hop. Takla. Takla da atabiliyorsun. Ya iyi. Her şeyi yapabiliyorsun abi böyle. Gayet iyi. Gayet yani okumalık. Ee, burada ne var? Burada böyle bir abiyi öldürmüşler. Abi. Böyle vursak yok. Bunları okusak yok. Nothing nothing. Abi kafana şu baltayla vursam canın gider mi? Dur seni kassam şöyle. Bunlar canını hiç götürmüyor ha. Vallahi hiç götürmüyor. Tamam ben alıvereyim onu. Siz bakacaksınız yoksa. Abi çitin mitin şel mel bir şeyler istemiyorum ya. Ee, başka kutu da yok abi. Yani buradan aşağı ineceğiz tekrar. Gene aynı yola tekrar gitmemiz gerekiyor falan fişman işte. Zaten buraya baktık. Dolaştık abi. Çemberi çizdik. Buradan yukarı çıksak çıkabilir miyiz lan? Başladığımız noktaya dönebilir miyiz? Deneyeyim mi? Aha. Ulan var ya bu, bu şekilde de çıkabiliyor mu lan oraya? Aha. Buraya kadar. Ih. Ee, yok abi. O yola geri dönmemiz gerekiyor. Zaten ben şimdi eve gittiğim zaman o maskeyi de çıkartayım. Artık Poison'lı Moison'lı girdiğimiz yerlere çok daha rahat bir şekilde dalabiliriz. Bazen dediğim gibi çöl fırtınası çıkıyor. Onu bir göstermek nasip olmadı. Canınız gidiyor abi çöl fırtınasında. O maskeyi giydiğiniz zaman canınız gitmiyor. Bu arada. Hoppa. Ne oldu lan? He? Kenara mı sıkıştın? Saldırın bakalım gençler. Ee, şöyle yapalım. Baltamızı alalım. Tamam, meşaleyle gidiyorum. Oha, bir şey salladı gene. Pislik. Şuradan abi suyumuz var mı? Ne vereyim abime? Benim suyum olacaktı. Oğlum daha yeni doldurduk lan suyu. Heh. Deli gibi su istiyor abi. Deliler gibi. Ya deliler gibi su istiyor. Ne yemeği bitiyor ne şeyi bitiyor. Hayret bir şey ya. Baba seni kestik. Artık buradan çıkıyoruz. Gidiyoruz buralardan. Aha kutu. Oh. Bu ne lan? Perfect Steel. Harbi mi? Ee, olur. Daha bakılacak muhtemelen bir sürü yer vardır da. Oh. Ver abicim ver. Gelmişken alalım onları. Yani boşa gitmesin. Hala Poison'dayız. Şu anda yarı yarıya gitti. Artık geri dönmemiz gerektiğini düşünüyorum. Poison'dan çıkarttık. O boss gene çıktı mı lan? Zaten bu, bunu okuduk. Diğer tarafa geçip oradan koşarak çıkacağım abi. Bu zindanda bu kadar abi. Yani ortadaki boss olayı. Yani onu kesmeseniz de olur. Ama etrafından dolaşıp şuradaki tableti okumanız gerekiyor. O önemli. Yani yukarıda sağda solda tabletler var mıydı? Göremedim başka. Yani mutlaka vardır ama ekstradan O maskeyi alıp geldikten sonra bir daha detaylı bir inceleme yapacağım. Şu anda zaten yarı yarıya H P'm düştü. Bunlar böyle zamanla geçiyor bu arada. Bir de galiba bunların şeyleri falan var. Malzemeleri falan var. İçiyorsunuz falan, düzeltiyorsunuz kendinizi. Eh, şu anda Corruption, Heavy Corruption bir de. Görüyorsunuz değil mi? Bunların da versiyonları var. Şeydeki gibi, soğuktaki gibi. Normal versiyonu var, heavy versiyonu var. Şu an heavy'deyiz biz. Eh, yani... Ne oluyor lan? Oğlum bak, adamlarıma arkadan saldırı falan düzenleme. Senin kafanı gözünü yararım ha. Balyozla halletti. Sende bir şey var mı? Ee, orada padding vardı. Bakayım. Light padding. Al abicim senin olsun ya. Gözünü seveyim, o kadar da değil. Buradan çıkmak istiyorum artık. Çok dar. Oğlum. Bak. Kafanı yararım ha. Adam saldırıyor ya. Bu arada o gösterdim yani o normalde oluyor mu bilmiyorum. Bu arada staminam da dolmuyor. İyice her şeyim çöktü şu anda. Hayatımız kaymış durumda. O yılan gene orada abi. Şaka yapıyorsun ya. Nasıl geçeceğim abi oradan? Yine zınk zınk. Aha. Nasıl soktun oğlum sen beni oradan? Öldüm. Kesinlikle öldüm. Kesinlikle öldüm ya. Pot içtim bir tane. İçtim bir tane. Hayır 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 hayır. Gençler bak yapmayın. Konuşarak anlaşabiliriz. Adamlar çılgınlar gibi kovalıyor. Aa bak yılan geliyor. O yılan. Yok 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 yok. Zehirledim mi gene? Aa çıktım yukarı. Dışarı çıktım. Ey. Abicim ne haliniz varsa görün. Ne biçim zindanmış burası ya. Bak deliler gibi kovalıyorlar. Oğlum bak kavga çıkar çok kötü. Abicim benden uzak dur. Benden uzak dur. Onu kesin kesin. Şunu da kesin, hepsini kesin. Saldırın. Oğlum bütün iskeletlerin hepsini toplamışsınız. Allah sizi kahretsin ya. Adamlar beni kesti biçti. Her şeyi yaptı herifler. Ee, aha. Ne oldu? He? Para var ama. Terbiyesiz herif. Yazık öldü. Uh, Valla sanırım diğer zindandan daha zor oldu. Baya baya efektler var. Heavy Corruption'dayım hala mı? Oğlum şöyle hava al. Bak temiz havaya çıktım. Biraz hava al, bir şey yap. Heh, kendine gel artık. Ne diyorsun o işe? Adam resmen Heavy Corruption'da ya. Adam zehir... Öyle bir zehir yedik ki. Efsane zehir yedik. Böyle böyle değil. Dostlar bu sinkhole işini de çözdük. Nereden girileceğini, nasıl yapmanız gerektiğini göstermeye çalıştım. Diğer bölümden itibaren yeni bir zindana gideceğiz. Ee, bir tane zindan seçeceğim. O gösterdiğim olabilir. Onun haricinde farklı bir zindan da olabilir. Buradaki esas olay oradaki tableti okumak. Artık Dragon setimizi işte onunla ilgili verdiği şeylerin hepsini yapabiliriz. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact, and I don't.